Sevgili çocuklar merhabalar. Bugün 7. ünitemiz basit elektrik devresinin devre elemanlarıyla dersimize başlayacağız. Elektrik devresi nedir? Elektrik nedir? Buradan kavramlar üzerinden ilerleyerek dersimizi devam ettireceğiz. Yine her ünitemizde olduğu gibi hazırlık çalışmalarıyla dersimize başlıyoruz. Elektrik ne işe yarar? Burada şunu da araştırmanızı isteyeceğim sizlerden. Elektrik nedir? Nasıl oluşur ve ne işe yarar? Nedir'i de araştırarak başlarsanız çok mutlu olurum. Elektrikler kesildiğinde hayatımızda ne gibi aksaklıklar olur? Bunu şöyle deneyebilirsiniz. Evde bulunduğumuz süre zarfında 2 saat hiçbir elektrikli alete dokunmadan bütün telefonların, tabletlerin ve bilgisayarların da şarjının bittiğini hayal ederek 2 saat bir düşünün bakalım, elektrik olmasaydı neler olurdu? Bunu deneyerek de yapabilirsiniz bence. Yol açabileceği tehlikeler nelerdir? Evet, elektrik bizim hayatımızda çok önemli. Ama elektriğin kullanım zarfında bazı yol açabileceği tehlikeler de var. Bir tanesini ben örnek verecek olursam, prizlerin kenarındaki kablolar dışarıya doğru çıkmış olsaydı biz prize dokunduğumuz zaman elektriğin çarpma etkisine neden olabilirdi. Bu sebeple kullanım alanları kadar tehlikeleri olabileceğini de unutmamanızı istiyorum ve kendi yorumlarınızı yapmanızı istiyorum. Yine fen bilgisinde yaptığımız gibi her dersimizde olan kavram haritamız var. Kavram haritasında elektriğin neye yol açabilir? Elektrik çarpmasına, elektrik enerjisi olarak kullanılır. Elektrik bir enerji türüdür çocuklar. Enerji kaynaklarından üretilir. Elektrikli ev aletlerinde kullanılır ve elektrik enerji kaynaklarımız nelerdir çocuklar? Piller, aküler, şehir elektriği. Cereyan demek aynı zamanda elektrik demek çocuklar. Ve ben tabii ki her derste yaptığım gibi sizlerden elektrik ile ilgili kavram haritası oluşturmanızı isteyeceğim. Sizler burada zaten bilimsel olarak bir kavram haritası oluşturmuş. Sizler elektrik deyince aklınıza ne geliyorsa onunla ilgili beyin fırtınası yaparak yeni bir kavram haritası oluşturun. Çevrenizde kullandığınız aletler olabilir, elektrikle çalışan aletler olabilir. Bunları düşünerek bir kavram haritası oluşturmanızı isteyeceğim. Ve upgrade dersimizle başlıyoruz. Tuğçe babasıyla okuldan dönerken yol kenarındaki dev elektrik direklerini ve aralarında uzanan uzun telleri fark etti. Sanki direklerin arasındaki teller çok ilginç bir şekilde aşağıya doğru yaylanıyordu. Babası Tuğçe'nin meraklı bakışlarını görünce elektrik santrallerinde üretilen elektriğin bu direk ve aralarındaki uzun teller yardımıyla evlerimize kadar ulaştığını anlattı. Aslında bu yapılar büyük bir elektrik devresinin devre elemanlarıydı.
Babasının yaptığı bu açıklamalar Tuğçe'ye çok ilginç geldi. Çünkü onun araştırma ödevinin konusu elektrik devre elemanlarının sembolleriydi. Tuğçe eve gidince yemeğini yedikten sonra bilgisayarda ödevini araştırmayı planlıyordu. Ancak eve vardıklarında onları bir sürpriz bekliyordu. Tuğçe'nin bilgisayarı çalışmıyordu. Babası hemen bilgisayar teknisyenini çağırdı. Bilgisayar teknisyeni bilgisayarın kasasını açtı. Bilgisayarın içerisinde haritaya benzeyen ve üzerinde Tuğçe'nin anlam veremediği birçok işaret taşıyan kabartmalı planı incelemeye başladı. Kısa bir süre sonra sorunu tespit etmiş ve bilgisayarı çalıştırmaya başarmıştı. Sizce teknisyenin bilgisayar onarımı sırasında incelediği plan ve bu plan üzerindeki Tuğçe'ye karmaşık ve anlamsız gelen işaretlerin anlamı nedir? Bilgisayarın kasasında bulunan işaretlerin anlamıyla elektrik devre elemanlarının sembolleri arasında nasıl bir ilişki olabilir? Sembol nedir? Bizim için günlük hayatta sembolü nerelerde kullanırız? Aslında bu upgrade sorusunu cevaplarken sembolün anlamını da düşünerek cevaplamanızı isteyeceğim sizlerden. Örnek veriyorum, Okyanus Koleji öğrencileriyiz ve ben Okyanus Koleji öğretmeniyim. Bizim bir sembolümüz var. Nedir? Deniz kabuğu. Bu deniz kabuğu Okyanus Kolejlerini temsil eden bir semboldür. Aynı şeyi elektrik devre elemanlarında, bilgisayarlarda da kullanabileceğimizi hatırlatmak isterim. Buna göre yorumlayın lütfen. Günlük hayatta nerelerde kullanırız? Bunu kısaca anlatmanızı isteyeceğim. Elektrik de ışık, ses, ısı gibi bir enerji çeşididir. Işığı anlattık, sesi anlattık, ısınmayı biliyoruz zaten. Elektrik de bir enerji çeşididir. Elektrik başka enerjilere dönüştürülebilir. Örneğin radyoda sese, elektrikli sobada ısıya, ampulde ışığa. Yani elektrik enerjisi diğer enerjilere de dönüştürülebilir çocuklar. Bunu unutmayın. 272'deki elektrik üretim videosunda anlatılan elektriğin aşamalarını izlemenizi isteyeceğim sizlerden. Ve burada Çöz Öğren'de elektrikle çalışan aletlere örnekler yazmanızı isteyeceğim. Aynı şekilde bizler elektrikli araçları kullanım amaçlarına göre sınıflandırıp işaretleyeceğiz. Televizyonu neyde kullanıyoruz? Telefonu neyde kullanıyoruz? Ne amaçla kullanıyoruz? Bunlara tik atmanızı isteyeceğim. Tamam, elektrik çok güzel. Televizyonu çalıştırıyor, bilgisayarı çalıştırıyor, akıllı tahtayı çalıştırıyor, kamerayı çalıştırıyor ama bu elektriğin tehlikeleri neler? Neden tehlikeli?
Pek çok yerde kullandığımız elektrik enerjisi dikkatli kullanılmazsa tehlikelere yol açar. Vücudumuzun büyük bir bölümünü su oluşturur. Bu nedenle elektrik vücudumuz ile temas ederse elektrik çarpması gerçekleşir. Bu çarpma vücutta ciddi hasarlara, ölüme ve yangınlara neden olabilir. Elektrik kazası yaşandığında şalterler kapatılmalı ve 112 acil servis aranmalıdır. Elektriğin vücudumuza değmesi, hatta bazen şunu da yaşıyoruz. Kapıyı açtığımız zaman çocuklar bir elektrik çarpma hissiyatı gelir. Vücudumuzda depolanan negatif yükün, yani negatif elektriğin metal bir yüzeyle teması noktasında bir elektriklenme olur. O zaman hemen bize derler ki senin vücudunda elektrik var, toprağa basmalısın. Toprak senin vücudunu rahatlatır. Orada bir dengeleme yaşanır aslında çocuklar. Vücudumuzdaki biriken yük ile toprak arasındaki bir geçiş sağlanır. Bunu da ilerleyen zamanlarda öğreneceksiniz. Şimdi çocuklar basit devre elemanlarıyla devam edeceğiz. Basit devre elemanları nedir? Elektrik, evet elektrik nedir? Öğrendik. Bir enerji türü olduğunu öğrendik. Diğer enerji türlerine dönüştürülebileceğini öğrendik. Peki elektrik devresi nedir? Şimdi bir önceki sayfalarda Tuğçe ile ilgili bir metin okuduk. Metinde bize ne diyordu? Elektriğin uzun direklerle ve kablolarla taşındığını söylüyordu ve bunların birer devre elemanları olduğunu söylüyordu. Bu geniş kapsamlı şehir elektriğinin devre elemanları. Basit devre elemanları neler olabilir? Şimdi onları düşünmenizi isteyeceğim. Bu nedir? Bu bir pil. Devrenin elektrik enerjisi ihtiyacını ben karşılarım. Bu bir duy. Enerjinin iletimini ya da kesilmesini sağlarım. Bu bir kablo. Ampuller arasındaki bağlantıyı sağlarım. Bu bir ampul. Elektrik enerjisini ışık enerjisine çeviririm. Aslında burada kendi aralarında konuşanlar birer devre elemanları ve devrenin olmazsa olmaz diyebileceğimiz parçaları. Pil kendini tanıtmış, okuyalım. Ben bir pilim. Doğru yerleştirirseniz beni düşük miktarda elektrik enerjisi üretirim. Çalıştırırım elektrikli aletleri. Enerjim fazla olmadığından sizin için tehlikeli de olmam. Çevreye rastgele atmazsanız beni önlemiş olursunuz çevre kirliliğini. Aslında biz pili kullanarak günlük hayatta nerelerde pil kullanıyoruz çocuklar? Kumandada kullanıyoruz. Bu kulağa takılan kulaklıklar var. Onları da kullanıyoruz.
Başka bilgisayarımızın pilleri var, daha büyük parçalar, onlarda kullanıyoruz. Aslında biz bilerek ya da bilmeyerek günlük hayatta pek çok yerde pil kullanımını gerçekleştiriyoruz. Burada devre elemanlarının ne işe yaradıklarını altlarına yazalım demiş. Yukarıdaki örneklerden yola çıkarak yazabilirsiniz. Elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüşmeye sağlayan sisteme elektrik devre sistemi denir çocuklar. Duy, pil yatağı da birer devre elemanlarıdır. Duy dediğimiz şey ampulü yerleştirdiğimiz yerdir. Ampulün takılıp sabitlendiği noktaya duy diyoruz biz. Pil yatağı da pilin yerleştirildiği yerlerdir. Elektrik devresinin çalışması için bu çok önemli. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Altını çize çize. Devre elemanları sağlam ve çalışır durumda olmalıdır. Bağlantılar tam ve doğru yapılmalıdır. Anahtar kapalı olmalıdır. Devrenin çalışması için anahtar kapalı olmalıdır. Ampul ve pilin güçleri birbiriyle uyumlu olmalıdır. Yani pil çok güçlü, ampul çok küçük olursa ampul yanıp bir süre sonra patlayabilir. Pil çok zayıf, ampul çok büyük enerjiye sahip olursa ampul yanmayabilir. Buradaki denge sağlanması gerekiyor çocuklar. Şimdi burada yukarıdan aslında Tuğçe'nin upgrade sorusundan da hatırlayacağınız üzere simgeler, semboller var. Simgelerde pili biz devre elemanlarını gösterirken şu şekilde çizgiler ile gösteriyoruz. Ampulü gösterirken yuvarlak ve çarpıyla, açık anahtarı düz çizginin açılmış haliyle, kapalı anahtarı düz çizgiyle, kabloyu da yay şeklinde gösteriyoruz çocuklar. Bir elektrik devresinde olmasa da çalışır dediğiniz bir eleman var mı? Neden? Şimdi evde imkanları olanlar için bu soruyu cevaplandırmadan önce pil, tabii ki ailelerimizin kontrolünde, bunu özellikle söylüyorum. Annelerinizin ve babalarınızın yanında pil varsa elinizde ufak bir kablo ve ampul kullanarak bir devre çalıştırmanızı isteyeceğim. Deney şeklinde yapabilirsiniz bunu ve fotoğraflarını öğretmenlerimizle, bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir devre oluşturmanızı isteyeceğim. Bu devreyi oluştururken hangisini taktığımız zaman devre çalıştı, hangisini takmadığımız zaman devre çalışmadı. Neden çalışmadı? Bu dediğim deneyi yaptıktan sonra bu soruyu cevaplarsanız çok daha verimli olacaktır sizler için. Elektrik kabloları neden plastik bir madde ile kaplanır? Bunu düşünüp yorumlamanızı isteyeceğim. Elektrik devresinin en önemli elemanı hangisidir? Ve bunu yorumlamanızı isteyeceğim. Olmazsa olmaz elektriğin oluşması için ne gerekli?
Burada doğru yanlış etkinliğimiz var. Bunu yorumlamanızı isteyeceğim. Bir devreyi kurarken çocuklar şekildeki gibi gösterilmiştir. Ne dedik çocuklar? Bu pil yatağı, pil yatağının içerisine yerleştirilmiş pil. Daha sonra pilin, özür dilerim, ampulün oturtulduğu duy ve ampul. Sonrasında bu bağlantıyı sağlayan bir ne dedik? Cihaz dedik. Bunların isimlerini kenarlarına not etmenizi isteyeceğim sizlerden. Ve burada hangi devreler çalışır, hangi devreler çalışmaz? Neye göre çalışır, neye göre çalışmaz? Şimdi birinci devreye bakıyoruz. Devrede ampul yok. Çalışır mı? Devrede pil yok. Ampul var, pil yok. Pil yoksa devre çalışır mı? Enerji kaynağı yok. Çalışmaz. O zaman birincisi çalışmaz. Bağlantı kabloları pilin aynı kutbuna bağlanmış. Pilin çalışabilmesi için çocuklar bir tarafında artı kutup, bir tarafında eksi kutup var. Bağlantıyı şöyle kuruyoruz. Artıdan eksiye, yani iki kutba da değecek şekilde yerleştiriyoruz. Ve bu sebeple aynı kutbu olan yer çalışır mı? Onu bir düşünmenizi isteyeceğim. Üçüncüde bağlantı kablosunda kopukluk var. Hangisinde kopukluk var? Eşleştirmenizi istiyorum. Devrede pil olmayan ve devrede ampul olmayan. Bunların hiçbiri çalışmaz çocuklar. Çünkü her birinde belirli aksamlarda sıkıntılar var. Yani olmazsa olmaz dediğimiz parçaları aslında bu sorudan da çıkarabilirsiniz. Bir devre çizmenizi isteyeceğim sizlerden. Çalışılabilir halde bir devre çizmenizi isteyeceğim. Burada bir upgrade sorusu var. Yorum yapmanızı isteyeceğim. Burada hangisinin görevi nedir? Eşleştirme yapacaksınız. Yukarıda anlattığım şekilde yola çıkarak örneklerden eşleştirmeyi sağlayabilirsiniz. Neden devre çalışmaz çocuklar? Bağlantı tam yapılmadıysa, pil bittiyse, anahtar açıksa ve kablo kopuksa devre çalışmaz çocuklar. Elektrik devresinde birden fazla ampul ya da birden fazla pil olabilir ama piller arasındaki bağlantıyı kurarken özellikle söylüyorum. Eksi artı, eksi artı iki tane aynı kutbu birbirine getirdiğimizde aynı kutuplar birbirini iteceği için bir elektrik geçişi sağlanmaz. Bunu unutmuyorsunuz. Bağlantıyı sağlarken zıt kutuplar olacak şekilde sağlamanız gerekiyor. Elektrik devresinde anahtarın olması zorunlu değildir. Demek ki anahtar olmasa da olur. Yani olmasa da olur dediğimiz bir parça. Anahtar bizim için bağlayıcı bir etmen değil. Sadece pil, kablo ve ampul ile de biz bağlantımızı sağlayabiliriz çocuklar.
Şimdi burada yorum yapmanızı isteyeceğim sizlerden. Anahtar açık, ampul yanar mı? Anahtar açık, üreteç yok, pil yok, ampul yanar mı? Devre kapalı, bağlantı var, ampul yanar mı? Bunları yorumlamanızı isteyeceğim. Aşağıdaki verilen olaylar gerçekleştiğinde devredeki ampullerin yanıp yanmayacağını yazınız. Burada da lütfen dikkat edin, kavramlara dikkat edin. Pil, pil yatağı ile uyumlu değilse ampul yanar mı yanmaz mı? İşte pilin sadece artı kutbunda bağlantı yapılmışsa tek kutuptayken ampul yanar mı yanmaz mı? Bunları yorumlamanızı isteyeceğim sizlerden. Burada boşluk doldurmamız var. Kavramları doğru okuyup anlayarak metinde yerleştirmenizi isteyeceğim. Burada aşağıdaki devrelerde kaç numaralı ampuller ışık verir? Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Hangi ampullerden bağlantı devam ederek üretece gelmiş? Mesela 1'e bağlantı devam etmiş mi? Pilden çıkmış ama tekrar pile gelmiş mi? O zaman bu ampul yanar mı gibi bir düşünmenizi isteyeceğim. Bir tane daha ipucu veriyorum. İkinciye geldik. Çıktı pilden. 2'ye kadar geldi. Kablo devam etmiş mi? O zaman bağlantı devam eder mi? Bunu bir düşünmenizi isteyeceğim. Tabii başkaları da olabilir. Ben sadece birer tane ipucu verdim sizlere. Karışık olarak verilmiş elektrik kavramları var. Bunları lütfen düzenli sıraya geçerek aşağıya yerleştirelim. Ve çocuklar, elektriğin duayeni Nikola Tesla, Amerikalı bir mucittir. Edison'la birlikte çalışmıştır. Edison'la Tesla belirli süre zarfında çeşitli çalışmalarda birlikte yer almışlardır. Tesla bobini ve kablosuz elektrik iletimi Tesla'nın en büyük buluşlarındandır. Bugünkü kullandığımız bilgisayarlar, bugünkü kullandığımız tabletler, bugünkü kullandığımız telefonların elektrik bağlantısının başlangıç noktası aslında Nikola Tesla'nın kablosuz elektrik üretimidir. 26 ülkede patenti olan 300'e yakın icadı vardır. Niagara Şelalesi'nde üretilen elektrik ile 40 kilometre ilerideki bir şehri aydınlatmayı başarmıştır. Sevgili çocuklar, elektrik devresinin basit devre elemanları kısmıyla birinci bölümümüzü tamamlamış bulunuyoruz. Buraya kadar sizlerden ricam evde kendiniz defterlerinizi, akıllı defterlerinize çizeceğiniz devre elemanlarıyla birlikte lütfen hangi devre çalışır, hangi devre çalışmaz, hangi devre elemanı önemlidir, hangisi daha arka plandadır bunu belirlemenizi isteyeceğim. Elektriğinizin hiç kesilmediği güzel günleriniz olsun. İyi günler diliyorum.